Merhabalar arkadaşlar, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen bu olay, herkesin kanını dondurdu. Günlerce aranan bebeğin nerede olduğu herkes tarafından merak ediliyordu. Anne canlı yayında kahreden itirafta bulundu. Bu itiraf geçmeden hemen önce, Müge Anlı'ya destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Müge Anlı'da kızını aramak için gelen anne, kızın kaçırıldığını öne sürdü. Müge Anlı kadının konuşmasını beğenmedi ve yalan söylediğini anlayınca, ona çapraz sorular sordu, meğerse bebeğin nerede olduğunu zaten biliyordu. Elazığ'da bir aydır, kızından haber alamayan Hayriye Hanım, Müge Anlı'ya yalvardı, ne olur Mügem kızımı bul, onu çok özledim, günlerdir arıyorum, bir türlü bulamadım, kocam onu benden kaçırdı. Bana hep derdi, kızımı bana ver, ama ben onsuz yaşayamam, kızımı vermedim diye, beni tehdit ediyor ve kızımı kaçırmakla korkutuyordu. Bir ay önce, odasına beşiği uzattığım bebeğim, 2 saat sonra mutfaktan geldiğimde yerinde yoktu. O günden bu yana, kızımdan bir türlü haber alamıyorum, ne olur bana yardım edin ve kızımı bana bulun diye haykırdı. Müge Anlı kadın ile ilgili gelen ihbarları paylaştı. Annenin bir ruh hastası olduğu ve çocuğun anne tarafından bir şeyler yapılmış olabileceğini söylediler, bunun üzerine anne üzerinde duruldu, anne Hayriye Hanım reklam arasında, kan donduran itirafta bulundu. Kocasından nefret ettiği için ve onun hapise girmesini istediği için, öz bebeğini öldürüp, her gün bir parçasını çöpe atarak, cesedinin ortadan kaldırdığını ve bebeğini öldürdüğünü itiraf etti. Cani kadın Hayriye, polis ekiplerine teslim edildi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.